Sevgili Bandırmalılar her şeyin en iyisi ve en güzeline layıktır. Yıllardır yapımı ertelenen ve haklı olarak sitem ettiğiniz Servet Çırpan Caddemizi baştan sona yeniledik. Hürriyet Parkı'nın hemen altında bulunan ve kapalı pazar yeri ve yaşam alanına kadar olan caddeyi kapsamlı asfaltlama, güvenlik sağlayan hız kesici kasisler, geniş yürüyüş alanına sahip kaldırımlar, araç, park ve servis cepleri, yepyeni şehir donatıları, modern aydınlatma ekipmanlarıyla yeniledik. Bandırmamıza çok yakıştı.